Selam. Counter Strike ikinin çıkması üzerine yaklaşık iki hafta geçti ve Valve hala büyük hataları düzeltmekle uğraşıyor. Oyunda birçok animasyon ve arayüz hatası olmasının yanında oynanışı etkileyen büyük hatalar da mevcut. Bunlardan en büyüğü de özellikle son günlerde gündemde olan hitbox hizalanma hatasıydı. Hitboxların karakter modeliyle uyuşmamasından ötürü özellikle düşmanınız eğiliyorsa onu ateş ettiğinizde şu tarz şeylerle karşılaşabiliyordunuz.
Bro, look at this. Come over here and shoot him in the head with my gun.
Which one? Which one?
This guy right here. Shoot it. Right in the head.
Valve da on Ekim'de bir güncelleme yayınladı. Bu güncellemede çok bir şey yok. Eğer dürbünlü bir silah kullanıyorsanız karakterin ayağına baktığınızda ayağının siyah gözükmesi gibi bir problem vardı. Bunu düzeltmişler. Bir de karambit gibi bıçakların çevirme animasyonları C S G O'daki gibi hızlı olmadığı için bunu hızlandıracak bir düzeltme yapmışlar. Fakat bunların yanında en büyük diğer düzeltme ise bu hitbox mevzusu oldu. Artık oyuncu modelleri ve hitboxlar doğru şekilde eşleşiyor. Bu yüzden düşmanın neresine sıkarsanız orasını vurabiliyorsunuz artık. Ama Valve bu. Öyle kuru kuruya hata düzeltmek olmaz.
Hocam tamam, fazla şey yapma ya, tamam.
Adamlar bu hitbox hatasını çözdü. Fakat şimdi de karakterler Michael Jackson gibi peeklemeye başladı. Şu an oyunda bir karakter sağa sola hareket ediyorken gördüğünüz gibi bacakları takıla takıla ilerliyor. Bu da bu hitbox hizalanma hatasını düzeltmelerinden kaynaklı. Adamlar bir yerden düzeltirken bir yerden bozuyor. Ama en azından şu anki bu animasyon hatası oynanışınızı hitbox hizalanma hatası kadar etkilemiyor. Sadece komik ve garip gözüküyor. Bunu da çok kısa bir zamanda çözeceklerdir. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umuyorum ki Valve bu hataların hepsini bir an önce halleder ve biz de oyunu rahat rahat hatasız oynayabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.